Bursa'da özel kreşteki yüzme etkinliğinde fenalaştığı iddia edilen dört yaşındaki Berra Dizi'nin yaşam mücadelesi yedi gün sürdü. Ailesi küçük kızın epilepsi nöbeti geçirdiği iddiasını yalanladı. Kızlarının ihmal kurbanı olduğunu öne sürdü.
Engel olma, engel olma. Engel olmayacağım hiçbir şey çocuğuma diyor.
Epilepsi nöbeti geçirip kreş havuzunda boğulduğu iddia edildi. Ailesine göre ise minik Berra ihmal kurbanı oldu. Suda çırpınan küçük kız geç fark edildi. Kahreden olay dokuz gün önce Bursa'da yaşandı. Özel bir kreşteki havuzda yüzme etkinliği vardı. Minik Berra iddiaya göre fenalaştı. Öğretmenleri tarafından sudan çıkarılıp hastaneye kaldırıldı. Ancak yoğun bakımda tedavi gören dört yaşındaki Berra'nın minik bedeni yedi gün direnebildi. Kızlarını toprağa veren acılı aile okul yönetimini suçladı. Berra'nın epilepsi hastası olmadığını söyleyen anne baba okul yönetiminin kendi hatalarını örtbas etmeye çalıştığını iddia etti. Öğretmenlerin geç fark edip Berra'yı havuzdan geç çıkardıklarını öne sürdüler.
Engel olma, engel olma. Engel olmayacağım hiçbir şey çocuğuma diyor.
Berra'nın ölümüyle ilgili soruşturma İnegöl Cumhuriyet Başsavcılığınca sürdürülüyor. İhmal iddiaları araştırılıyor.